Geçtiğimiz hafta yenilenen dekoru ve yepyeni konseptiyle müşterilerine kapılarını yeniden açan Rakkas'a konuk oluyoruz. Hatay, İzmir ve Trabzon yöresine ait akşam 4'e kadar servis edilen kahvaltı seçeneklerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Efendim şu an ekran başında bizi izleyenlerin belki birazcık iştahını açmış olabiliriz ama yarın sabah siz de Rakkas Restaurant and Lounge'a gelip şu an önümüzde duran bu kahvaltıların tadına bakabilirsiniz. Yanımızda da Suna Toprak Hanım birazdan bu lezzetleri bize anlatacak. Bir yandan da yine Rakkas'ın usta şefi, baş şefi Muhammed Lamini bizlere ne hazırlıyor? Mıhlama hazırlıyor efendim. Özellikle şu an işte böyle masada otururken mıhlamanız şu an gözünüzün önünde bu şekilde hazırlanacak ve lezzetine bakabileceksiniz. Şimdi Suna Hanım, dedik ki Rakkas'ın sabah başlayıp akşama kadar birçok özel lezzeti burada müşterilerini bekliyor. Ama kahvaltısı da geçtiğimiz hafta bize Garip ve Hasan arkadaşlarımız anlatmışlar da Hatay'ı özgü lezzetler, Karadeniz'i özgü lezzetler. Şu an onu önümüzde görüyoruz. Neler var efendim burada?
Tekrar hoş geldiniz mekanımıza. Dünden itibaren biz kahvaltı, serpme kahvaltılarımızı ve diğer kahvaltılarımızı başlattık. Her şeyden önce biz kendimiz yakınlarımız olarak test ettik. Onlardan fikirlerini aldık ve bu güzel masayı sizlere sunduk.
Evet, harika. Gerçekten de masa harika duruyor. Şimdi bir yandan da söylemiş olduğum gibi mıhlama da hazırlığı devam ediyor. Onun tadına da bakacağız. Bu lezzetlerin tabii ki biz tadına birazdan bakacağız. Şimdi Suna Hanım, şöyle anlatalım. Neler var bu masada? Serpme kahvaltı, Hatay usulü serpme kahvaltı dediğimiz olay bu mudur?
Evet, serpme kahvaltı gördüğümüz gibi standımızla birlikte sunuluyor. Fazla yer kapmaması için daha güzel görsel görünüm açısından da daha şık görünüyor. Ayrıyeten börek çeşitlerimiz var. İçerisinde pişimiz var, sigara böreğimiz var, çeşitli ıspanak böreğimiz var ve diğer böreklerimiz var. Paçanga böreğimiz var. Çok farklı bir lezzettir. Herkesin tatmasını isteriz. Çok lezzetlidir.
Ben de paçanga böreğini çok severim.
Çok lezzetli. Sucuklu yumurtamız var. İsteğe bağlı olarak el yapımı kavurmamız var. Melemenimiz var ve çeşitli sebze çeşitlerimiz bulunmaktadır. Ayrıyeten isteğe bağlı olarak gördüğünüz gibi çok şık bardakların içerisinde meyve sularımız, tamamıyla fresh meyve sularımız ve yanında tabii çayımız var.
Yanında tabii çay olmazsa olmaz değil mi kahvaltıda?
Olmazsa olmaz çayımız var.
Şimdi görüyoruz ki tabii ki lezzetler önemli ama görünüm de önemli. Yani şöyle oturduğunuz zaman önce Gözünüz doyuyor. Evet. Sonra karnımız doymaya başlıyor herhalde, değil mi?
O yüzden zaten böyle bir standta yaptık. Özel bir tasarım olarak yapıldı. Hem görsel olarak çok güzel oldu hem de yer alma açısından diğer tabakları koyduğun zaman daha güzel bir görünüyor. Sıkış tıkış bir ortamda kahvaltı yapmamış oluyorsunuz.
Şimdi mıhlama da hazırlanıyor bir yandan.
Evet, mıhlamamız isteğe bağlı olarak Karadeniz yöresine ait mıhlamamız şefimiz tarafından o an isteğe bağlı olarak gözünüzün önünde yapılıyor.
Şimdi flambenin başına geldik efendim. Şefimiz bir yandan mıhlamayı bitirmek üzere. Yanımızda yine Rakkas'ın yöneticileri Garip Toprak ve Hasan Serçe ile birlikteyiz. Şimdi Garip Bey, biraz önce kahvaltı çeşitlerini Suna Hanım saydı ama mıhlama tabii ki ayrı bir hava katıyor herhalde menüye, değil mi?
Evet, öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Seyirci arkadaşlarımıza, abilerimize, büyüklerimize selamlar demek istiyorum öncelikle. Şu an flambe arabasının başındayız. Muhammed Nemin arkadaşım Karadeniz'e özgü bir tat sunuyorlar insanlarımıza, halkımıza.
Ve şefimiz Cezayirli bu arada. Karadeniz'e özgü bir yemeğin Cezayirli biri tarafından yapılması da ayrı bir hava katıyor.
Tabii ki Cezayir asırlı, İtalyan kendisi. Çok farklı el sanatı var arkadaşımızın ve evet çok el becerisi çok iyi. Biz yıllardır tanıdığımız için.
Kendisini tanıyalım birazcık. Can you just introduce yourself please?
Yeah, hiya. Hello, my name is Mohamed Lamin, and I'm the executive chef of Rakkas. And these are two of my, I can call my brothers. Yeah, not bosses. And I've been here for so long. And this is, I'm cooking now. I'm cooking maklama. It's from Karadeniz. Well, it's Trabzon Karadeniz from the Black Sea. So yeah, Nigerian cooking Turkish traditional Karadeniz stuff. Very good. I'm happy. Yeah. As you can see, it's made with from cheese, mozzarella cheese, corn flour and butter. And you just work it out, work it, and to make it nice and cheesy like this.
Şimdi tabii ki mıhlamanın taze yenmesi de önemli, değil mi? O sıcak sıcak zaten böyle sünmeye başlıyor sonrasında.
Sıcak sıcak servis edilmesi gerekiyor. Flambe arabası zaten geliyor. Müşterinin önünde pişiriliyor ve şov şeklinde sunuluyor.
Şimdi biz geçtiğimiz haftaki yayından sonra siz kahvaltıları öyle bir güzel anlatmışsınız ki buraya birçok kişi kahvaltı yapmaya geldi ama siz pazartesi gününden itibaren bu servisi başlatmış oluyorsunuz. Bugün hemen bunu izleyip sabahında buraya gelen bu kahvaltıların tadına bakabilecek. Şimdi masada eksik olan birkaç lezzet daha var sanırım.
Tabii ki size sadece Karadeniz özgü mıhlama ve serpme kahvaltımızı sunduk. Bunun yanında böreklerimiz ve bunun yanında İzmir'e özgü ayvalık tostu ve kumru tostlarımız var ve birçok çeşit tostlarımız da var. İsterseniz onları da gösterelim size arkadaşımdan. Yasin. Bunun yanında traditional English kahvaltısı, İngiliz kahvaltısı, American kahvaltısımız var. Çok çeşitli, çok değişik bir şekilde pankeklerle sunulan.
Şöyle alalım istiyorsanız Garip Bey onu.
Alalım.
Evet, bu da tabii ki İzmir'e özgü bir lezzet.
Evet, İzmir'e özgü. Bizim de çok beğendiğimiz bir tost aslında. Çok, evet, çok da popüler bir şey. Ve Londra'da bildiğim kadarıyla çok fazla yer yapmıyor bunu. Arkadaşlarım çok güzel sunumda yapıyorlar bunları. Ve diğer dediğimiz gibi kahvaltı, Amerikan kahvaltı çeşitleri, pankeklerle sunulan, tatlı türünde sunulan kahvaltı çeşitlerimiz de bulunmakta. Bu vesileyle de işte arkadaşlarımızı, misafirlerimizi, halkımızı bekliyoruz Rakkas'a.
Şimdi tabii ki ben buraya geldiğimde efendim tereyağı arka tarafta Hasan Bey'in annesi tarafından yapılıyordu. Özenle birçok lezzet burada yapılıyor herhalde, değil mi? Birazcık bu özel detaylardan bahsederseniz kim bahsetmek ister?
Yani bütün tereyağı, kaymak olsun, yoğurt olsun burada içeride yapılıyor zaten hepsi.
Annelerimiz.
Annelerimiz yapıyor ve her şeyi içeriden yani özgün bir şekilde yapmamız, hazır şekilde almamamız daha iyi olduğu için o şekil yani müşterilere sunum veriyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz yıllarca annelerimiz bizi kendi yaptıkları yoğurtlarla, tereyağlarıyla, kaymaklarla büyüttüler. Biz de insanlarımıza neden öyle bir şey sunmayalım dedik ve ailemizin yaptığı, kendi annemizin, babamızın emekleriyle yapılan yemekleri sunuyoruz insanlarımıza. Tabii Suna Hanım da burada börekleri hazırlıyor. Az önce kendisiyle de görüştünüz.
Paçanga böreği, pişi.
Böreklerimizin hepsini kendisi yapıyor ve kendisi el sanatını konuşturuyor resmen.
O zaman buradan bütün izleyicilerimize sesleniyoruz efendim. Rakkas, Haringey Green Lanes'te bulunan saat 8.30'dan 4'e kadar bu kahvaltı menüsüne herkes buraya gelip ulaşabilir.
Evet, 8.30'la 4 arası kahvaltı ve brunch veriyoruz. 4'ten sonra akşam yemeği menümüz giriyor devreye. Herkesi bekliyoruz. Bu tadı bence tatmaları lazım.
Kesinlikle buraya herkes bekliyoruz. Biz önümüzdeki hafta efendim akşam menüsünden birkaç lezzet ekranlarınıza getireceğiz. Şimdilik bu güzel masaya oturup bunların tadına bakalım diyorum o zaman.
Bence de. Ben dayanamıyorum artık. <laughs>